Selamünaleyküm beyler. Ee, Grup Görünümlü Gruptan İbo ben. Bugün sizlere hani vektör yapımını göstereceğim. Çok kişi bunu yapmak istiyordu. Hani gerçek vektör bu değil tabi. O farklı bir programla yapılıyor. Bunun adı Vexel olarak geçiyor. Line art çalışmaları bile vektör diyor bizim gruptakiler. Neyse. Hemen işe başlayalım. Yeni bir sayfa açıyoruz. beş bine beş bin olacak. Açtıktan sonra fotoğrafı hemen ben şöyle bir tane buldum. Şöyle göz hizasına göre koyuyorsunuz. Hemen içe dış konturlardan başlayalım. Yeni bir katman açıyoruz. Artık isim mi verirsiniz, şey mi yaparsınız bilemem. Hani çizerken esnek çizmeye bakın. Ben ders olduğu için bir de biraz acelem var. Hızlı ve o kadar özenli kullanamayacağım. Siz artık daha iyisini yaparsınız. Sadece yüzü göstereceğim beyler. Artık gerisini sizler yaparsınız. Bir de hani kendi taktiğimle değil de hani eski bir taktik var, onunla yapacağım. İşte burayı seçtikten sonra kontrol tuşuna basılı tutarak farenin sağ tuşuna basıyorsunuz. Şöyle ekran öyle kalıyor. Böyle daha sonra tekrar sağ tıklıyorsunuz. Yolu doldur, enter. Tekrar enter'a basıyorsunuz ve işte ilk kontur oldu. Biraz saçma tabii. Adamın tipinde ayır yok. Ben direkt yüzden de devam ediyorum. Şu burun deliklerini yapalım. Da.
Sonra tekrar yolu doldur, enter enter. Kusura bakmayın, biraz hastayım. İşte yavaş yavaş gelişiyor. Çizerken hep esnek olmasını dikkat edin. Çünkü hani yapanlar var evet grupta, hani onlar da esnek çizmiyor. Kare kare çiziyor. İşte böyle yavaş yavaş vektör oluşuyor. Şimdi göz tarafına geçelim. Tabi dediğim gibi bu gerçekte vektör değil. Veksel ama Türkiye'de vektör deniliyor. Bu nasıl göz lan? Gözler de seçildi. Onları da hemen verelim. İşte yavaş yavaş geliyor. Tabi doku verince çok daha süper bir şeyler çıkacak. Şuralarda hani siyah yok ama kendinizce böyle yakışacak koyun. Ben deneme amaçlı yapacağım. İyi. Şimdi kulağı da yapayım. Beni tanımayanlar da varsa hani üç kez spordaydım, spikerdim. Sonra polis geldi. Bir şerefsiz bizi ispiklemiş. Bizi siteyi kapattık. Evde de bebek.
Yani iyi gibi. Herhalde bu kadar yeter. Hani beyler uzatmıyorum çünkü bunun daha şu kontrolüne devam etsem şuradan ineceğim. Şuraya geleceğim, şuradan çıkacağım falan filan, hiç uğraşmıyorum. Ee, daha sonra direkt şeylere geçelim. Dokulara. Bu doku şekli aslında en basiti. Hani benim öyle basit vektörler için kullandığım, normalde tabii daha değişik. Hemen başlıyorum. Bunu da esnek çizin. Dediğim gibi ben o kadar özenmiyorum. Siz bayağı özenin çünkü bazen inanılmaz şeyler çıkıyor. Bu arada şekilli çizecekseniz benim gibi, mesela şu an ben etrafımı göremiyorum daha nereden devam edeceğimi. İki kere sıfıra tıklarsanız ya da şu opaklık kısmını sıfır yaparsanız görebilirsiniz. Aynen böyle. Mesela beyler şu an bunu seçtim. Hani şu beyaz bölümler kaldı. Üst tarafta bir dakika hemen göstermek amacıyla yukarı çıkartıyorum. Şunu seçiyorsunuz. Bir dakika. Şunu seçiyorsunuz. Şuradan çakışan şekilleri dışla. Sonra da şurayı seçiyorsunuz. Şöyle hani boş kalacak kısımları siyah olmayacak. Boş kalacak kısımları seçiyoruz. Daha sonra da ya şu opaklık kısmını on yapıyorsunuz ya da klavyenin sayı tuşlarından bire tıklıyorsunuz. İlk dokumuz tamamdır. Bakalım. Evet, ilk doku tamam. Cidden harika oldu lan. Normal istesem bu kadar güzel yapamam. Hemen ikinci doku. Tabii çoğu kişi de katmanla yapıyor. Ama ben dokularda genellikle bunu seçiyorum. Daha sonra hani mesela bakın şurada biraz daha koyu olan var. Onu da şöyle seçiyoruz.
Ya yirmi verin ya da on beş verin. Hani hangisini vermek istiyorum? Ben şu an on beş, buna da on yedi vereceğim. Bakayım. Aynen. Gördüğünüz gibi çok iyi gidiyor. Diyemem tabii, çok iyi gitmiyor. Gidiyor yani. Bu da en uzun olanı. Hani bu ilk olanlara böyle ilk yapılanlara on verin. Sonra onların içine ekleyeceklerinize de yirmi, otuz falan filan verin. Ben bu vektör videosunu biraz sonra bitireceğim. on dakika olmuş. Buna devam edeceğim. Vay maşallah. Harbiden övünmek gibi olmasın da güzel oldu ama. Siyahları çok güzel yaptım. Normalde istesem bu kadar güzel yapamam ama. Ne zaman bir video çeksem. Seçiyoruz. Beyler bu kadar, hani size sadece taktiği gösterdim. Artık devamını siz buna baka baka yaparsınız. O kadar da zor olan bir şey yok. Hani inşallah emeğin karşılığını verirsiniz. Sadece zaten siyahları öğrenmeniz bile sizin için yeter. Dokuları da zaten taktiğini verdim. Daha bir şeye gerek yok. Bu saatten sonra artık yani kendiniz yaparsınız herhalde. Öyle düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bu da diğer çalışmam bu arada. Arada. Beyler kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.